Size bahsedeceğim bir diğer ürün bir çadır lambası. Ama bu lambanın başka bir özelliği var. Sinek ve uçan böcekleri falan öldürebilme özelliği var. Rezistansı var burada. Ben bu ürünün böcekleri öldürebileceğini düşünmüyordum başta ama performansını gördükten sonra çok şaşırdım. Gerçekten uçanı kaçanı affetmiyor. Hani sinekler de zaten bu ışığa geliyorlar. Böyle bir ürün. Bu şarjlı bir ürün ve şarjı çok uzun süre gidiyor. Bunu bir yıldır kullanıyorum ve herhangi bir pilin ömründe azalma falan bir şeye rastlamadım. Bu kısmı böyle. Bir de ışığı var. Işığı 3 kademe. Lümen olarak çok iyi, çok güzel aydınlatıyor. İki modu birden çalıştırabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Arkasında bir kancası var. Kancayı açtığınız zaman çadırın herhangi bir tarafına asabilirsiniz bunu. Onun haricinde de bunu dikey de kullanabilirsiniz. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Yani her iki şekilde de iş görüyor. Ben bunu evde de kullanıyorum. Bazen sivrisineklerden falan kurtulabilmek için. Bu ürünü de tavsiye ederim almanızı. Hani bu ürün bu katalogda gelmeyecek 17 Mayıs'ta ama ileriki dönemlerde gelebilir. Gördüğünüz zaman kaçırmamanızı tavsiye ederim.